Hepinize merhaba canlarım. Bugün sizlerle birlikte kendi main hesabımı inceleyeceğiz. Yani oyunda kendime ait olan main ne diye sormamanız için. Ve ayrıyetten bu videomuzda arkadaşlar yeni bir sandık gelmiş. Bir onu bir deneyeceğiz. Onun içindeki seti alacağız. Ve sizlere özel uzun bir aradan sonra dedim ki böyle bir videoda ne gibi bir güzellik yapsak. O arada sponsorumuz dedi ki üç kişiye bin sekiz yüz U C verelim. Yakamoz Pin sponsorumuza bu arada çok teşekkür ederim. Ve bu videomuzda arkadaşlar tamı tamına üç kişiye bin sekiz yüz U C vereceğiz. Çekiliş şartlarını ben videonun ortalarında açıklayacağım. Oradan hemen katılırsınız. Haydi hep birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar hesabımızın profiline geçtiğimizde şöyle gördüğünüz gibi ekranda şaheser lambomuz, üstümüzde yedi seviye firavunumuz ve yanımızda da balkabağı petimiz karşılıyor bizi. Şöyle bir kaldıralım, profilimize bakalım. Profilimizde ise arka tarafta <laughs> gördüğünüz gibi Lamborghini'miz var. Lamborghini şaheserimiz var. McLaren'imiz var. Böyle bir yetmiş dokuz seviye S on üç çerçevemiz mevcut. Bu sezon Royal Pass'imiz full. K D ise sekiz kırk altı. Birazcık oyunu saldık son günlerine doğru olduğu için. Şöyle bir kaydırıp bakalım. İlk öncelikle X suite'lerden başlayalım. Zırh X'lerimizde yeni gelen zırhımız bir seviye. üç seviye soytarı zırhımız var. Bunu ilerleyen zamanlarda inşallah maxlamaya çalışacağım. Bunu ben çok seviyorum biliyorsunuz. Şöyle bir kadın firavunumuz mevcut. dört seviye Silvanus zırhımız mevcut. Aslında arkadaşlar size bu videoda bir soru sormak istiyorum. Sizce Silvanus'u mu maxlamalıyım yoksa bu gizemli soytarıyı mı? Kararı size bırakıyorum. Yazarsanız ben de ona göre hareket ederim. Şöyle bir seviye çığ X'imiz mevcut. altı seviye Poseidon'umuz ve altı seviye kuzgun, yanında da yedi seviye çığ zırhımız mevcut. Oyunun zaten en güzel üç zırhı max. Bunun yanına da diğerlerini koymaya çalışırız zamanla. Şöyle silahlarımıza geçelim hemen. Laboratuvar dediğimizde ise elli dokuz adet silah karşılıyor bize. Şöyle en alta çekip en alttan yukarıya doğru başlayalım. Arkadaşlar bu M on altımız nadirdi biliyorsunuz ama artık herkeste var mı onu bilemiyorum ama yine nadir diye sayıyorum. yedi seviye buz diyarımız yedi seviye, maskaramız yedi seviye, Godzilla Kar doksan sekizimiz yedi seviye. Korkunç diş yazdığına bakmayın, biz buna Godzilla diye alıştık. Şöyle bir yedi seviye Scarlet Sütü tabancamız mevcut. beş seviye M yirmi dördümüz, yedi seviye U M P'miz. Hesapta bir şeye dikkat ettiyseniz alttan yukarıya doğru hepsini maxlamaya çalışıyorum. Yani hedefim bu. elli dokuz silahımız olabilir ama inşallah başarırız. yedi seviye Skyli'miz var. beş seviye Vektörümüz. yedi seviye göçebemiz var. Şu an en nadir M dört bu. Oyundaki herkeste yok, bunu biliyorum. Bir Vural abi de bende var, bunu da biliyorum. Şöyle beş seviye Thompson, yedi seviye A K, beş seviye D P, yedi seviye A V M, beş seviye Groza'mız, Scarlet'imiz, Midilli'miz beş seviye, Pompalımız bir seviye. Bunu dört yapmaya gerek duymadım çünkü D B S kullanıyoruz genelde. yedi seviye M on altı şafağımız mevcut. Bu M on altıyı gerçekten çok seviyorum. Ölüm duyurusu çünkü gerçekten mükemmel. Şöyle beş seviye bizonumuz var bu kalemun. yedi seviye Mor İntikam A V M'miz var. Bunun da aynı şekilde öldürme mesajı çok güzel. Ama benim sevdiğim çok farklı bir A V M var. Ona da geleceğiz. Şöyle beş seviye vektörümüz mü var arkadaşlar? Bu vektörü aslında pek sevmiyorum. Ama vuruş efekti bu hesabı alamadığımız için maalesef genelde ben şu alttakini kullanıyorum. Ama bu da güzel yani, güzel güzel.
Güzel. İş yapar arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir yedi seviye oyunun en güzel M yirmi dördü mevcut. Bu Firavun'la birlikte gelmişti biliyorsunuz. Firavun'a özel böyle bir öldürme mesajı falan da var. Gerçekten çok güzel. Oyunun en güzel M yirmi dördü diyebiliriz. Şöyle bir beş seviye, ben buna Firavun Uzi diyorum arkadaşlar. Göksel işaret yazabilir. Benim için Firavun. V S S'imiz bir seviye. M ikimiz beş seviye. Minimiz dört seviye. Şöyle Q B S'imiz üç. Onu dört diyeceğim. Buralarda böyle bir M yirmi dördümüz var beş seviye. Niye basıldı bilmiyorum. Sormayın, sorgulamayın. Bu Scully'yi de niye bastık onu da sormayın. Çünkü bunu yanlışlıkla bastım ben. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru çıktığımızda bir seviye S K S ve oyunun en güzel A V M'si. Bunu bilerek altıda bıraktım. Çünkü öldürme mesajı pek şey değil. Buna şöyle bir sekiz x'ini açtım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok mükemmel bir A V M ya. Oyunun net en güzel A V M'si de budur. Şöyle bir seviye bizonumuz, M on altımız ve oyunun en güzel A K'lerinden birisi bu. yedi Denizler A K'miz mevcut. Bunu da ben çok beğeniyorum. Genelde zaten yayınlara gelenler varsa bilir. Ben bunu kullanıyorum. beş seviye yine D P'miz var. Burada oyunun en güzel öldürme mesajı ve öldürme bu duman efekti var ya olan Groza'sı mevcut. Şöyle göstereyim. Bu efekt gerçekten çok güzel. Yani mükemmel. Neyse daha fazla övmeyeyim, devam edelim. Şöyle sekiz seviye M yedimiz mevcut. Arkadaşlar bu da yine oyunumuzun en güzel silahlarından birisi. Çünkü böyle bir şeyler fışkırıyor. Bir seviye M on altımız. Tavamız dört seviye. Bunun dördü kafi diye basılmadı. Şöyle bir sekiz seviye A K'miz mevcut. Buz diyarı A K M. B G'miz dört seviye. Arbaletimiz bir seviye. Bu da bir seviye Scarlet. Gerek duymadım üç tane max olduğu için. Şöyle bir üç seviye D B S'imiz. Oyunda en sevdiğim silah biliyorsunuz. Şöyle de bir altı seviye U M P'miz var. Bunu da inşallah arkadaşlar bir iki video sonra görürsünüz. Maxlamış oluruz. Şöyle de bir bir seviye A C'miz var. Silahlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başında bahsettiğim çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri hızlı bir şekilde göstereceğim. Alta ben linkini bırakırım. Yakamospin nokta com'a girdikten sonra burada çekilişler bölümü var. Tıkladığınızda benim çekilişim burada en üstte gözüküyor. Görebiliyorsunuz bunu. Hemen çekilişe katıl dediğimizde ise burada üyelik oluşturun diyor. Yönlendiriyor bizi. Hemen üyeliklerimizi oluşturuyoruz bu gelen web sayfadan. Üye ola tıkladığımız an buradan sizden bilgilerinizi isteyip üyelik oluşturmanızı isteyecek. Üyeliklerinizi oluşturup hem uyguna gelip buradan P U B G Mobile için U C yükleyebilirsiniz. U C fiyatlarımız da gördüğünüz gibi gerçekten piyasanın en ucuz U C'leri. En yakın sayfasından bile yüz lira daha indirimli. Oyun içindeki fiyatları biliyorsunuz. Şöyle tıkladığınızda arkadaşlar çekilişlere, buradan da çekilişe katıldığınızda ben kazanan kişilere mail adresinden ulaşıp U C'lerini teslim edeceğim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Hadi videomuza biz devam edelim. Şöyle ufaktan setlere doğru geçelim. Setlerimizde arkadaşlar üç adet nihaim var. Yani nihaiye pek fazla basamadık malum. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bunu araya sıkıştırıyorum. Kusura bakmayın. Videoda like istemeyi unutmuşum. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Like'larınız çok önemli. Sadece videonun sonunda söylemişim. Öpüyorum hepinizi.
Videoya devam edelim. Şöyle arkadaşlar, burada en sevdiğim setlerden birisi kara köpek balığı var. Biliyorsunuz kara klanına özel bir set. Yani sonuç olarak bu da kara. Şöyle soytarı setimiz, sonra şık ajan seti. Ya bunlar Mystic Forge'a geldi ama Destansı'dan birazcık eksiklerimiz var kabul etmek gerekirse. Şöyle mumyamız mevcut. Vampir setimiz, janti setimiz. Bunlar Mystic Forge olduğu için herkes de hemen hemen görmüşsünüzdür. Şöyle bir maskara setimiz var. Bu maskara seti de bir zamanların en iyisiydi. Buradan Arzu abiye de selamlar olsun. Şöyle arkadaşlar yüce savaşçımız var. Emojisi çok tatlı. Oynatıyor. Godzilla setlerimiz mevcut. Bunu biliyorsunuz eşsiz başarımda veriyor. Hemen hemen oyundaki herkes de vardır artık. Bunlar arkadaşlar nadir olarak geçiyor. Pek çoğu kişi de bilmez zaten bunları. Böyle eline hançinçon yapıyor falan filan. Güzel bir olaycıkları var bunların da. Güç yargıcı setimiz var. Bu A V M ile birlikte gelmişti sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle ölüm makinemiz var. Akülü zırhımız mevcut. Bunlar arkadaşlar sanırım kuzgunun yanında gelenlerdi. O setlerimiz. Sarı mumyamız mevcut. Şöyle bir kadın firavun yani Ra setimiz mevcut. Şöyle bir kış kraliçesi. Bu tahta oturma setimiz. Ya destansıdan pek iyi sayılmaz. Ama benim sevdiğim bütün setler mevcut. Bu sete de bayılıyorum biliyorsunuz. Benim logom falan yeşil. Burada da gördüğünüz gibi gösteremedim. Şurada da gördüğünüz gibi yılanlı yeşil logomuz mevcut ve yeşil arkadaşlar gerçekten seviyorum. O yüzden çok sık kullandığım setlerden birisi. Destansılarımız bu şekildeydi. Daha da varmış bende destansı, şu an fark ediyorum. Biraz daha inelim. Bunlar yeni gelmişti, aldım. Bu setler de gözüme hoş gözüktü ama sonradan dedim bu neymiş ya. Şöyle arkadaşlar aşağı doğru indiğimizde hesabımızda nadir bir setimiz var. Yani bu ban pancılar bilir daha çok. Bu ban setinin en nadir olanı mevcut bizde. Şöyle göstereyim. Usta dedektif seti diyor. Arkasında ban yazısını görebilirsiniz. Kalıcı olarak hesabımızda mevcut. Ve arkadaşlar hesabımız bu şekilde genel olarak. Yani efsanevi setlere girdiğimizde şöyle bir nadir setimiz var. Korsan Leopar. Bunu herkes de göremediğinize adım gibi eminim. Şöyle bir şıkıdım setimiz var. Bu da nadir olarak geçiyor. Böyle Blackpink'in setleri mevcut ama bunların e, sanırım bir önemi yok. Şu anlık daha nadir değiller. Şöyle bir nadir mumyamız var. Sevimli mumya setimiz. Bu da çok nadir. Herkesin hesabında göremezsiniz bunları. Aşağı doğru indiğimizde ise arkadaşlar yani bu şekilde efsanevi ögelerimiz mevcut. Yani burada pek nadirim yok. Nadirleri gösterdiğim gibi ama hesabımızda en güzel nadir olanlara geçmeden yani göstereceğim onları da. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Özellikle T D M'ciler ve gerçek oyuncular bu hesaba bayılacak. Böyle kasklara geldiğimizde ise üç adet destansı başlığımız mevcut. Bunlardan zaten en güzeli kafamda duran dikenli kask. Bunun üstüne bir kask ben tanımıyorum. Şöyle galaktik başlığımız var. Muhteşem süvari başlığı var. Bu nereden geldi hiç bilmiyorum. Gelmesi de olurmuş. Şöyle buz kaskımız var. Sonra şöyle aşağı doğru indiğimizde ise çakma dikenli kask var. Boynuzlu kask mı diyelim artık buna? Dikenli kask mı diyelim bilmiyorum. Benim dikenli kaskım yokken bunu kullandım. Bayağı bir kullandım hem de bir üç dört sezon falan. Sarı mumyanın üstünde güzel duruyordu. Arkadaşlar şöyle destansı başlıklarımıza da geldiğimizde genel olarak bende mevcut olan setlerin başlıkları var. Şöyle bir de yarasa şeyimiz var. Bu yarasayı ben gerçekten seviyorum. Kombinlere çok yakışıyor. Şöyle gözlüklere geldiğimizde bir adet destansı gözlüğümüz var. Bu da P D P'den gelmişti. Şöyle bir maskemiz var. Ben bu maskeyi genelde kullanıyorum kombin yaptığımda. Çok yakışıyor. Şöyle bir göz bandımız var. Bunlar kombinlerde olduğu için gözükmüyor ama şöyle arkadaşlar eski maskemiz mevcut. Sonra yine dediğim gibi bazı setlerin maskeleri mevcut ama burada da görmüş olduğunuz gibi çok önemli bir maske var. Arkadaşlar kolcu maskesi. Bu maske çok nadir hesaplarda mevcut. Biz de nadir biri olduğumuz için bizde de mevcut o yüzden. Şöyle R iki maskemiz mevcut ama R iki setim yok. Ne alakaysa onu bilmiyorum. Aşağı doğru indiğimizde ise öyle nadir denilebilecek bir şey gördüyseniz siz yazarsınız. Ben göremedim şahsen. Üstlere geldiğimizde arkadaşlar işte burada olaylar değişiyor. Hepsini göstermeden önce şöyle bir yüklük gezdireyim ben size. Komutan setimiz full artı full. Korsan üstümüz, bak bu çok nadir ve benim oyunda en sevdiğim üst. Full artı full olarak mevcut. Böyle bir mumya setimiz var. Bu mumyayı bu aralar çok kullanıyorum ve bu da artık nadir. Herkeste mevcut değil. Bu da çok güzel bir set. Şöyle arkadaşlar bozmadan devam edelim. Şöyle bir üstümüz var. Şehir muhafızı üstü. Ve bunun yanında palto siyahımız var. Bunlardan biri arkadaşlar çok nadir ama hangisi bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle bu siyah olan nadir. Şöyle burada da beyaz bir deri kapşonlu üstümüz var. Bunu da beğeniyorum. Giyiniyorum kombin yaparken. Suikastçı üstümüz olsun. Böyle aşağı doğru indiğimizde bir sürü nadir üstleri zaten göreceksiniz. Godzilla tişörtleridir. Walking Dead'in tişörtleridir. Bunlar gerçekten çok nadide bir parçalar. Bunlar nadide arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde ise tişörtlerimiz de bu şekilde. Keşke benim hesabımda şu siyah tişört olsaydı. Dümdüz siyah olan var ya, altı mevcut, üstü yok bende. Kafayı yemedik. Arkadaşlar şöyle bir çantalarımıza da geçelim. Çantalarımızda gördüğünüz gibi oyunun en iyi çantaları var. Abartmıyorum, gerçekten en iyi. Firavun çantamız var. Kuzgun çantamız var. Bu destansılar pek iyi değil. O yüzden saymıyorum. Böyle işgalci çantamız var. Gerçekten çok nadir bu da. Şöyle bir düş yargıcı sırt çantamız mevcut. Bu da gerçekten çok nadir. Şöyle arkadaşlar aç köpek balığı seti var. Yani pardon çantası var ve size şu an bir çanta göstereceğim. Bu çantayı daha önce görmediğinize eminim. Bu çanta gerçekten arkadaşlar bence nadir. Çünkü ben gerçekten daha önce görmedim. Bu çantayı daha önce gören var mı? Şöyle bir etek giydirelim ve göstereyim. Karakterim dönmüyor. Ha şöyle döndürdüm. Daha önce bu çantayı gören var mı? Sevimli köpekçik çantası diye bir çanta var bende. Ve bu çantayı kaç hesaba sordum. Hiçbirinde yok. Sanırım gerçekten çok nadir bir çanta ve alınmış. Nasıl alındı onu bilmiyorum. Aşağı doğru indiğimizde ise çantamız var. Bu şakacı sırt çantamız da nadir. Herkesin hayalidir bunlar. Eski oyuncular şu an bana hak veriyordur. Böyle bir avare sırt çantamız var.
Çantamız da gerçekten çok hoş bir çanta. Özellikle bir seviyesi çok güzel. Böyle bir askeri bir çanta gibi oluyor. Ben beğeniyorum. Şöyle uzatmadan altlarımıza da geçelim. Altlarımızda arkadaşlar şöyle ben kaydıracağım. Siz zaten nadir olanları görürsünüz. Şöyle indiğimizde ama burada bir freestyle pantolonumuz var. Ben bunu çok beğeniyorum. Şöyle bir de kedi altımız var. Sevimli kedicik altı. Bu da çok güzel. Bunu da beğeniyordum ama bunu arkadaşlar biliyorsunuz Prime Plus alan herkes alabiliyor. O yüzden pek giyinmiyorum. Herkesin giyindiğini giyinmeyiz kardeşim. Bir kere orada duralım. Aşağı doğru indiğimizde ise burada mavi şortumuzu da göreceksiniz. Bu şortumuz da çok nadir bir şort. Ayakkabılarda da ben ayakkabılarda yani güzel ayakkabılar var ama benim en beğendiğim beyaz boğazlı bir ayakkabı var. Bir de Bape ayakkabısı var. Bunları gerçekten ben çok beğeniyorum ama onlar bende maalesef yok. Ama bizde de yine ayakkabımız var. Ayakkabımız yok da diyemeyiz. Şöyle aşağı doğru indiğimizde ayakkabıları da gördünüz. Şu an arkadaşlar can alıcı yere gelmeden önce şöyle burada da kendiliğinden yedi seviye bir adet cehennem ateşi A K M'miz var. Şöyle kendiliğinden yedi seviye bir de U M P'miz var. Bunlar oyunun gelmiş geçmiş en iyi silahları. Çünkü hiç materyal harcamadan direkt max olarak geliyor. Ve can alıcı yere geldik. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üç adet geliştirilebilir. Hatta dört tane diyelim. dört tane U A Z'ımız var. Biri bu. Ben genelde bunu kullanıyorum. Çok beğeniyorum çünkü. Şöyle bir TOG'a benzeyen aracı, aracımız var. Robust Wild Knight bir şey, bir şeyler falan yazıyor. Okuyamıyorum ben. Şöyle bir sarı lambomuz var. Ve üç kartlık hava yardımlı lambomuz mevcut. Bekletmeden pick-up'larımıza da geçelim. Pick-up'larımızda ise burada gördüğünüz gibi gece korkusu pick-up'ı var. Bu da herkeste vardır. Şöyle bir Tesla'nın arkadaşlar pick-up'ı var. Bunu Sanhok'ta bulabiliyoruz. Biliyorsunuz bu gerçekten çok güzel. Özellikle scrimlerde, odalarda olsun bunu çok güzel cover yapabiliyorsunuz patladığında. Sedan araçlarımızda ise can alıcı yerlerden bir tanesi burası. Oyunun en güzel iki aracı da bizde mevcut. Şöyle göstereyim. üç kartlık hava yardımlı lambomuz var. Bunun yanında yetti mi yetmedi. Tek kartlığı var. E bu da yetti mi yetmedi. Bunların yanında arkadaşlar şöyle bir Dodge'larımız mevcut ve bunlar yetti mi yine yetmedi diyorum. Tek kartlık bir pembe Tesla'mız mevcut ve bu da yetmedi <laughs> diyerekten üç kartlık hava yardımlı Tesla'mız da mevcut. Mirado'muzda yıl dönümü Mirado'muz var. Bu da çok güzel bir parça ama gönül ister de Aston Martin alabilelim. McLaren'larımıza yani ikili araçlarımıza geçtiğimizde ise oyunun en güzel araçları gerçekten bu hesapta buluşmuş. Bu zaten tartışmasız oyunun en iyi ikili Lamborghini'si yani. Kayserler için de bu hepsini tekler benim gözümde. Ama ve P U B G Mobile. Bunları getiriyorum. Bir öldürme mesajı niye koymaz? Buradan birazcık P U B G bizim hani gönlümüzü alması gerekiyor. Bir güzellik falan getirirse iyi olur. Şöyle McLaren'ımız mevcut tek kartlık. Onun yanında siyah tek kartlık McLaren'ımız mevcut. Onun yanında üç kartlık hava yardımlı McLaren incimiz mevcut. Bunların yanında arkadaşlar yeşil Lamborghini'miz. Ya bunu artık kullanmıyorum çünkü şaheser olduğu için.
Bunların yanında arkadaşlar şöyle bir Swarp'ın Warp modeli, yani Warp Down diyor. Kırmızı modeli var. Bunların yanında da iki adet Dodge model aracımız mevcut. Bunlar da güzel parçalar ama dediğim gibi en güzeli bu. Araçlarımız bu kadar. Motosikletlerimizde pek yani öyle güzel bir şey yok ama burada nadir bir Godzilla'mız var. Godzilla'yı yani idare eder. Eh işte. Üçlü motorlarımız bu şekilde. Uzaklarımız bu şekilde. Yani bunlarda da pek bir şeyimiz yok. Buggy'lerimiz standart arkadaşlar. Öyle bir Godzilla buggy'miz var nadir olarak. Teknelerimiz güzel. Teknelerimizde arkadaşlar civcivli teknemiz var. Tavuk suratı bilmem neyse meyse. Bu da nice bir parça. Şöyle diğere geçtiğimizde ise burada da U A Z'larla şeyleri görebilirsiniz. Ama dediğim gibi oyunda zaten kullandığımız araçların en güzel versiyonları mevcut. Şöyle emojilerimize bir geçelim. Emojilerimizi arkadaşlar ben beğeniyorum. Yani yeteri seviyede emojimiz var. Bu da dediğim nadir setlerin emojileri. Kara kaplumbağa yazıyor. Niye öyle bir şey bilmiyorum. Ölüm makinemiz. Tahta oturmamızdır işte. Burada da vazgeçilmemiz hava sürümcümüz. Şöyle emojilerimizde de aşağı doğru indiğimde yani az çok görüyorsunuz. Buradan görmüşsünüzdür. Zaten güzelleri yakalamışsınızdır. Hesapta tanıtılması gereken pek bir şey kaldığını düşünmüyorum. Çünkü tanıtılacak her şeyi tanıttığımı düşünüyorum. Arkadaşlar tam video editimi falan bitirdim. YouTube'a girecektim ki mükemmel bir olay oldu. Tam hesabıma girdim. Böyle bir dedim ki bakayım hesabıma. Lan bir sağ üstte kafayı kaldırdım sekiz K U C. Allah Allah dedim. O arada aşağı bir kafamı eğdim. Burada bir bildirim var. Mesaja bir tıkladım. Hop, partnerlik ünvanımız gelmiş. Partnerlik ünvanımız da bize hayırlı uğurlu olsun. Şöyle oku ve hepsini al diyelim. Ünvanımız da böyle gelmiş oldu arkadaşlar. Bunu da kullanalım. Şöyle ünvanı bulabilirsem eğer ünvanımızı da şöyle kullanalım. Diğer ayda inşallah arkadaşlar mavi tikimiz geliyor. Buradan yanımızda olup destek olan herkese çok teşekkür ederim. Evet, şu çarkta bu arada intikamımız kalmıştı. Şöyle bir iptal iptal diyelim. Bir onlu vuralım. Bakalım ne geliyor. Şöyle geç diyeceğim. Hızlı hızlı hatta geçti. Hocam bu niye şimdi patladı? Tam sandığı açalım dedik. Videonun sonuna ekleriz dedik. Bu arada ünvan patladı. Ünvanımız da hayırlı olsun tekrardan. Şöyle bir onlu onlu vurmaya devam edelim. Çok iyi. Q B S geldi bir daha. Bir daha bastım. Bir daha geldi. Abi spamlıyor mu? Ne oluyor? Bir daha basayım. Lan bu ne? Bu şans ne? Daha önce böyle bir şansı... Oha, kaskı da vermiş yanında. Aa, dünyanın en şanslı açılımı oldu galiba. Sandık bitmiştir bizim için arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay. Arkadaşlar klasik sandıkta şöyle bir ahtımız vardı. Ben yine bu U C'mi buraya basacağım. Umarım bir şey verir. Hani o açılım çok kısa sürdüğü için dedim ki bari bir klasik sandıktan gidelim. Şöyle bir tekli bir onlu vurmak istiyorum. Umarım burada da aynı şansımız devam eder. Haydi bismillah. Şöyle bir tam aşağı düştüğü an geçe tıkladık.
Bir şey vermedi, şaşırtmadı. Biri geçti, vur üç tane çıkacak demişti. Uğraşma demişti boşuna. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle de üçüncü geçtiğimizi vuruyorum. Hiçbir şey vermiyor. İptal, iptal dedik. Bir onu daha vuralım. Eğer vermezse çıkacağım. Abi neden vermiyor ki ya? Şaka mı? Oğlum bugün nasıl bir şansımız var? Oha! Oha, gerçekten çok iyi. Bunlar zaten bir işe yaramaz. Bu galiba vardı bende. Oha, buz yar setini de aldık. Şaka mı? Abi bunun şapkası zaten bende vardı. Vallahi çok iyi oldu. Arkadaşlar hesap tanıtımımız bu şekildeydi. Gönül isterdi ki sizlerle birlikte hani maç atıp da öyle bu çekilişi e, belirteyim. Ama maalesef biliyorsunuz oyunumuzda mod yok. Hani şu anda maç girmek pek mantıklı değil çünkü maç bulmuyor zaten. Bulsa da pusucular falan geliyor. Kötü bir gameplay izletmektense hiç gameplay izletmemeyi tercih ediyorum. O yüzden arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Like'larınız gerçekten çok önemli videolarımızın öne çıkması için. Uzun zamandır ben sadece short satıyordum. Bu videomuzda ilk uzun videomuz olarak geçer diye düşünüyorum. Çünkü dört ayın üstüne yeni bir video geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Allah'a emanet.